Değerli basın mensupları, değerli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Mesdames et messieurs les éminents représentants de la presse, mesdames et messieurs, chers participants.
Başbakan değerli dostum Sayın Sima ve şahıslarında tüm Gabon halkına bana ve heyetime gösterdikleri misafirperverlik için özellikle teşekkür etmek istiyorum.
Pour commencer, je voudrais d'abord en la personne de Monsieur le Président de la République Ali Bongo Ondimba, ainsi que de mon cher ami et homologue Monsieur Sima, le Premier ministre, les remercier, ainsi que tout le peuple gabonais pour l'intérêt et l'accueil qui nous a été porté depuis notre arrivée.
Bu vesileyle dost Gabon halkının yeni yılını kutluyorum.
Et je voudrais profiter de l'occasion pour souhaiter une excellente année au peuple ami gabonais.
2013 yılındaki ilk resmi ziyaretimi Gabon'a gerçekleştirmiş bulunuyorum.
C'est ma toute première visite à l'étranger en 2013 que j'ai voulu réserver au Gabon.
Ve buradan da yarın Nijer'e, ardından Senegal'e geçeceğiz.
Et nous partirons demain d'ici au Niger et ensuite au Sénégal.
2013 yılını Türkiye-Afrika ilişkileri bakımından çok çok önemsiyorum.
J'accorde beaucoup d'importance à l'année.
Nitekim bu yılın Ekim ayında ikinci Türkiye-Afrika İşbirliği Zirvesi'nin düzenlenmesi şu anda öngörülüyor.
En effet, au mois d'octobre de cette année, nous comptons réaliser le deuxième sommet de coopération Turquie-Afrique.
2008 yılında düzenlediğimiz ilk zirve Türkiye-Afrika ilişkilerinde bir dönüm noktasını teşkil etmişti.
Le premier sommet que nous avions organisé en 2008 avait considéré en un tournant dans les relations entre la Turquie et l'Afrique.
Değerli katılımcılar, Türkiye olarak Gabon ile ilişkilerimizin büyük bir ivme kazanmasından memnuniyet duyuyoruz.
Mesdames et messieurs les participants, la Turquie est extrêmement heureuse de voir que nos relations avec le Gabon connaissent une accélération importante.
Ve Gabon'u Afrika kıtasındaki girişimlerimiz, gelişmeler için önemli bir kapı olarak düşünüyoruz.
Et nous considérons le Gabon comme une porte d'entrée importante pour toute une série d'initiatives et de relations que nous comptons développer en Afrique.
Ve Gabon'un bağımsızlığını kazandığı günden bu yana siyasi istikrarını koruması, çok etnili ve çok kültürlü halkına huzur ve güven ortamını sağlamış olmasından dolayı da memnuniyetimiz her geçen gün ziyadesiyle artıyor.
Et notre satisfaction de voir que depuis son indépendance, le Gabon a pu apporter une stabilité politique et a pu apporter également la paix et la sécurité à son peuple multiethnique et multiculturel.
Gabon'un sahip olduğu yağmur ormanlarını korumak için gösterdiği büyük çabanın da takdire şayan olduğunu bu ziyaretin vesilesiyle belirtmek isterim. 2011 ve 2012 yıllarında karşılıklı olarak gerçekleştirilen Cumhurbaşkanları ziyaretinden sonra ilk defa bir başbakan olarak bu bölgeye gelmiş bulunuyorum.
Mesdames et messieurs, après les visites au niveau des présidents de la République qui ont été réalisées en 2011 et 2012, c'est la première fois que je viens ici en tant que Premier ministre.
2012 yılında Libreville'de büyük elçilik açmak suretiyle ilk adımı bu vesileyle atmış bulunuyoruz.
En 2012, en ouvrant une ambassade à Libreville, nous avons fait ainsi le premier pas en avant.
Bu yeni bir dönemdir
C'est une nouvelle période qui s'ouvre désormais.
ve şu anda ülkemize tahsis edilmiş olan 5000 metrekarelik alanda kendi yerel mimarimizle de bir büyükelçilik binasını süratle inşa edeceğiz.
Et nous allons construire très rapidement notre propre ambassade selon notre style architectural local sur le terrain de 5000 mètres carrés qui nous a été alloué pour cela.
Aynı şekilde Gabon Büyükelçiliği'nin de Ankara'da inşa edilmesi için yer tahsisi noktasında adımlar atılmıştır. Biz de Gabon Büyükelçiliği'nin inşasını hasretle bekliyoruz.
Et réciproquement, nous avons également fait les pas nécessaires pour allouer un terrain à la République du Gabon pour qu'elle construise son ambassade à Ankara. Et nous attendons impatiemment la construction de cette ambassade gabonaise.
Cumhurbaşkanı Sayın Ali Bongo Ondimba ve Başbakan Sayın Sima ile yaptığımız görüşmelerde ikili ilişkilerimizi ve uluslararası işbirliğimizi gözden geçirdik.
Dans les entretiens que nous avons eus avec le président de la République, son Excellence Ali Bongo Ondimba, ainsi qu'avec Monsieur le Premier ministre Sima, nous avons pu revoir l'ensemble de nos relations bilatérales et de notre coopération internationale.
Tabii ticaret hacmimiz 50 milyon doların altında.
Le volume de notre commerce bilatéral est en dessous de 50 millions de dollars.
Bunu her iki ülke olarak aslında düşük görüyoruz.
Nous considérons chacun que ce chiffre est très bas.
Şu anda hedefimiz 2015'e kadar 100 milyon doları yakalamak ve bunu aşmak.
Notre objectif pour 2015 est d'atteindre, voire même dépasser les 100 millions de dollars.
Ve özellikle de yağmur ormanlarının yoğun olduğu böyle bir bölgede barajların inşa edilmesi büyük önem arz ediyor.
Et en particulier dans une région où il y a autant de forêts tropicales comme ici, il est très important de pouvoir construire des barrages.
Bildiğiniz gibi 300 kişilik bir iş adamları grubuyla biz Gabon'a gelmiş bulunuyoruz.
Comme vous le savez, nous sommes venus au Gabon avec une délégation composée de 300 hommes d'affaires.
Ve bu heyetin içerisinde 175 girişimcimizin yıllık cirosu 65 milyar dolardır.
Et dans cette délégation, 175 entrepreneurs ont un chiffre d'affaires total de 65 milliards de dollars.
İhracatları ise yıllık 12 milyar dolardır.
Et ils ont des exportations qui est d'un niveau de 12 milliards de dollars par an.
Kurumlarında çalışan sayısı ise 429 bin kişidir.
Et ces entreprises emploient 429 000 personnes au total.
İstiyoruz ki bütün bu girişimcilerimizle Gabon'da yeni bir değişim, dönüşüm sürecini başlatalım.
Les chantiers de nos entreprises ont commencé leurs activités dans ces premiers jours de 2013.
Ve Türk inşaat sektörü dünyada Çin'den sonra ikinci sıradadır.
Le secteur de la construction et du génie civil en Turquie est au deuxième rang mondial après la Chine.
Ve bizler özellikle baraj inşaatlarında kendini ispatlamış bir ülkeyiz.
En particulier, nous sommes un pays qui a fait ses preuves dans le domaine de la construction de barrages.
Gabon'un suyunu iyi değerlendirmesi bakımından gerek enerji, gerek içme suyu, gerek kullanımda değerlendirmesi bakımından önemli işlev göreceğine bütün şirketlerimizin inanıyorum.
Je suis persuadé que l'ensemble de nos entreprises vont jouer un rôle important pour que le Gabon puisse mieux contrôler ses réserves d'eau, aussi bien au niveau de l'énergie que de l'eau potable ou de l'eau courante.
Aynı şekilde doğalgaz çıkarımında ve doğalgaz çevrim santrallerinin kurulmasında da önemli bir işlev yerine getireceklerine inanıyorum.
Je suis également persuadé que nos entreprises peuvent jouer un rôle important au niveau du gaz naturel, tant dans son extraction que dans les usines de transformation de gaz.
Ve şirketlerimizin doğalgaz noktasında evlere kadar şebekelerin tesisinde ve isale hatlarının kurulmasında da önemli bir görev ifa edeceklerine inanıyorum.
Je suis également persuadé que l'ensemble de nos entreprises peuvent jouer un rôle dans la construction de réseaux de distribution de gaz urbain jusqu'à dans chaque foyer et également dans toutes les stations de transformation.
Ve toplu taşım araçlarında da kendini ispatlamış bir ülkeyiz.
Nous sommes également un pays qui a fait ses preuves en matière de transport en commun.
Kıtadaki büyükelçilik sayımız 2008'de sadece 12 iken bugün 31'e ulaşmıştır.
Nous avions seulement 12 ambassades sur le continent en 2008. Aujourd'hui, nous en avons 31.
Türk Hava Yollarımız Afrika'da 23 ülkede 33 ayrı hatta uçuş gerçekleştirmede idi.
Notre compagnie aérienne, la Turkish Airlines, avait 33 destinations de vol sur le continent dans 23 pays.
Şimdi ise arzumuz süratle Gabon'a da Türk Hava Yolları'nın artık uçuşlar düzenlemesidir.
Nous souhaitons maintenant que la Turkish Airlines puisse aussi très rapidement organiser des vols vers le Gabon.
Bunu da 2013 yılı içinde süratle Ocak ayı içerisinde gerçekleştirmeyi hedefliyoruz.
Et nous avons
Conformément aux fermes orientations du